Size merhaba arkadaşlar tekrardan. Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar kitap ayracı yapacağız. Hazırsanız yapılışa geçelim. Bir kare kağıt lazım. Onu ikiye katlıyorsunuz arkadaşlar, üçgen şeklinde. Katladıktan sonra şunu şöyle yapıyorsunuz. Bunu da bir dakika. Bunu da aynı şekilde. Aynı şekilde yapıyorsunuz. Sonra bunları geri açıyorsunuz. Şimdi şurada iki tane şey vardı. Şu iki tanenin öndekini şöyle katlıyorsunuz. Zaten katlama çizgileri burada belli oluyor. Böyle yapıyorsunuz. Sonra bunları alıyorsunuz. Şunu katlıyorsunuz arkadaşlar. Bunun içine katıyorsunuz. Diğerini de aynı şekilde öyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Biraz katlamak zor oluyor. Kağıdın yırtılma tehlikesi var. Onu yaptıktan sonra arkadaşlar kitap ayracı hazır. Şimdi önemli olan bir tane kitap. Mesela arkadaşlar benim burada defter var bir tane. Kitap bulamadım, defter getirdim. Mesela arkadaşlar bu defter mesela kitap diye şey yapalım. Şunu arkadaşlar mesela şurasına. Sayfayı bulmak için gördüğünüz üzere belli oluyor. Bakın arkadaşlar direkt mesela oradaki sayfaya gider. Yazımı oku. Arkadaşlar video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi abone olmak bedavadır. Abone olmak size kalmış bir şey. Like atmak da size kalmış bir şey. Ama ikisini de yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.